Ndiaye tek top, Yasin atak yaptı. Yasin yerde, Lopez karşısında. Maçın hakemi kırmızı kartı gösterdi. Maçın hakemi.
Bir avantaj bir sıfıra rağmen.
Şimdi Olcan aşırtma vuruş kaleye doğru ve gol geliyor. Top ağlara gidiyor, gol oluyor. Skor iki sıfır oldu. Olcan Adın. Muslera önde. Uzaktan aşırtma bir vuruş. Ndiaye sağda boşluk. Fernando şut pozisyonu. Sert vurdu, gol! Sert vuruş golü getiriyor. Galatasaray. Geri pas Ndiaye. Ortada Gomis var. Şimdi onun önüne. Gomis aldı. Kaleyi gördü. Gomis vurdu, Gomis! Üst üste geliyor goller. Galatasaray ikinci yarıya fırtına gibi başlıyor. Gomis golü atıyor. Gol makinesine sahneye çıkıyor. Bir çalım attı. İçeri gönderdi topu. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Belhanda! Galatasaray golü buluyor Belhanda.